Bir üçgende benzerlik nasıl kurulur? Bunun için açı ölçüleri ve kenar uzunluklarından faydalanacağız. Bazen açılardan, bazen kenarlardan birbirine benzeterek soruları çözmeye çalışacağız. Burada bir iç ters açımız var. Önce şuradan başlayalım. Demek ki bu C açısı her iki üçgeni de görüyor. Her iki üçgeni de gördüğü için bu C açısı birbirine eşittir. Dolayısıyla buradan hemen şunu yazabilirim. A açısını bir çizgiyle göstereyim. D açısını da yine bir çizgiyle gösterelim. Geriye kalan B ve E açılarında ikişer tane çizgiyle gösterdiğimiz zaman benzerlik oranını kurmuş oluruz. dördün sekize oranı dört bölü sekiz eşittir. üçün x'e oranına üç bölü x eşittir. ikinin dörde oranına iki bölü dört. Burada dikkat edersek tek çizgi olanların oranı birbirine eşittir. İki çizgili oranlar birbirine eşittir. Noktaların işaretleri de yine birbirine eşittir. dört bölü sekiz, iki bölü dört. Burası bir bölü iki yapar. bir bölü iki eşittir üç bölü x. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman bizden istenen uzunluk altı birim olur. Burada bu açımız ortak açı. Her iki benzerlik için de kullanabilirim. İki tane üçgenimiz var burada. Bu açının yönüyle buradaki açımızın yönü aynı yöne bakıyor. Bu iki açının yönleri de yine birbirine bakıyor. Dolayısıyla benzerliğimizi nasıl kuracağız? Bu dördün beş artı yediye oranı dört bölü beş artı yedi oranı. sekizin yirmi dörde oranı sekiz bölü yirmi dört eşittir. beşin dört artı x oranı beş bölü dört artı x yazabilirim. dört bölü on iki bir bölü üç yapar. sekiz bölü yirmi dört bir bölü üç yapar. Benzerlik oranımız bir bölü üç eşittir beş bölü dört artı x. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman dört artı x eşittir on beş olur. Evet, x eşittir on bir birim olur. Bu problemde soruda bize iki tane açı verilmiş. Bu açılar birbirine eşit. Demek ki bu bir ikizkenar üçgendir. O zaman şu buradaki üçgen ile bu üçgeni değerlendireceğiz. Kenar, açı, kenar. Evet, yine kenar, açı, kenar özelliğinden faydalanacağız. Hemen yazalım burada. Onun karşısındaki açıya biz iki tane çizgi atalım. on beşin karşısındaki açıda yine iki tane çizgi olur. Buraya bir yuvarlak yazdık. Buraya da bir tane yuvarlak yazdığımız zaman bütün açılar birbirine eşit olur. Evet, onun on beşe oranı eşittir sekizin x'e oranı, dördün altıya oranı. on bölü on beş, beşe böldük iki bölü üç olur. Burada iki bölü üç olur. Benzerlik oranımız iki bölü üçtür. sekiz bölü x eşittir iki bölü üç olur.
üç ile sekizi çarptık yirmi dört. Buradan iki x elde ederiz. on iki eşittir x olur. Bizden istenen uzunluk on iki birim. İki tane dik üçgen var. Bu dik üçgende ortak olan dik açılarımız var. üç, dört, beş dik üçgen hemen burada yazabilirim. Bu açımız her iki üçgen içinde ortaktır. Geriye kalan bu açılarda benzerlik oranı kurabilirim demek ki. Öyleyse üçün x'e oranı eşittir dördün sekize oranı. Bu da eşittir beşin dört artı y oranı. dört bölü sekiz bir bölü iki yapar. Buradan bir oran kurarak x'i bulalım. üç bölü x eşittir bir bölü ikiden altı eşittir x olur. Buradan bir oran kuralım. bir bölü iki eşittir beş bölü dört artı y yazabiliriz. Hemen on eşittir dört artı y yazabilirim. altı eşittir y. Demek ki hem x hem de y altı birimdir. Yine burada her iki üçgende de ortak olan açımız buradaki açımızdır. Şimdi bakıyoruz buradaki açımız ile bu açıyla bu açı yine kenar açı kenar özelliklerinden dolayı birbirine eşit yazabiliriz. Benzer yazabiliriz. Buradaki ifadelerimiz de yine birbirine benzer açılar. Öyleyse ikinin sekize oranı iki bölü sekiz eşittir beşin iki artı x oranı. beş bölü iki artı x yazabiliriz. Ortadaki uzunlukların herhangi bir ölçüsü olmadığı için bir şey yazmamıza gerek yok. Benzerlik oranımız burada bir bölü dörttür. bir bölü dört eşittir beş bölü iki artı x olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki artı x eşittir yirmi olur. X eşittir on sekiz bizden istenen uzunluk. Burada iki tane dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenlerde ortak olan açımız bu. Bu açımız ortaktır. Her iki dik üçgen içinde ortak açıdır. Geriye kalan bu açıyla bu açı da benzerlik kurabilir. Zaten bu iki açı her ikisi dik olduğu için benzerliği görünüyor. dördün x'e oranı eşittir beşin üç artı on beşe oranına eşit olur. Buradan bakalım dört bölü x eşittir beş bölü on sekiz olur. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman dört ile on sekizi çarptık yetmiş iki eşittir beş x olur. yetmiş iki bölü beş. yetmiş iki bölü beş. Bu da yaklaşık olarak on dört virgül dört eşittir x değeri bizden istenen uzunluk olur.
üç tane kenar uzunluğu birbirine eşit olarak verilmiş. Bir oran bulalım. Biz bunların her birine T dersek, biz buraya T dersek, demek ki üç tane T var. Ee, bakıyoruz eğer bir üçgende eşit iki tane kenar uzunluğu varsa orta taban çiziyorduk. Evet, orta taban bize verilmiş uzunluğu dört birim. O zaman buradaki uzunluğumuz ne olur? sekiz olur. Bunun iki katı olur. Benzerlik oranımız nasıl bulacağız? Ee, T'nin üç T'ye oranı, yani T bölü üç T eşittir sekizin X oranı. sekiz bölü X. T'ler gider. bir bölü üç eşittir sekiz bölü X olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. X eşittir yirmi dört birim olur. K N L üçgeni verilmiş. M L P üçgeni ile eşit ve benzer ise acaba X açımız ne kadar olur? Bu soruyu çözerken şuna bakacağız. Önce varsa ortak açılarımız K M ile K'yı M ile eşleyeceğiz. Ben buraya bir nokta yazdım. Buraya da bir tane nokta yazabilirim. N ile L açıları birbirine eşit. N ve L açıları birbirine eşit. Bu yüz. O zaman burada yüz olur. Açılarımızı eşitleyelim. L ve P'ye bakıyorum. L ve P. P burada otuz. L burada otuz olur. Şimdi bura otuz. Bura yüz. yüz otuz. Bize kaldı geriye elli kaldı. Bu iki açı aynı kenarları gördükleri için bu kenar uzunlukları da birbirine eşit olur. Dolayısıyla e, ikizkenar bir üçgen olur. elli burada. O zaman burası altmış beş olur. Bu da altmış beş olur. Bizden istenen x açımız altmış beş derece olur. Yine burada bir oran verilmiş. Biz buradaki küçük olan ifadeye k diyelim. beş K'yı görüyorsa on neyi görür? on iki K'yı görür. Bu, bu ikisi birbirine paralel. beş ve K on ile iki K'yı eşitledik. Daha sonra şuradaki uzunluklara bakacağız. Şimdi iki K'nın değeri iki K, şuradaki uzunluğa, paralel uzunluklara bakıyorum. iki K'nın değeri on beş ise iki K on beş ise bir tane K değeri karşısındaki X için ne olur? K değeri yedi virgül beş olur. Bizden istenen X yedi virgül beş birim olur.
X, beş ve on beş uzunluk olarak verilmiş. Şimdi buradaki beş şurayı görüyor. O zaman beş bunu da görür. Peki ben bu uzunlukların her birine, mesela ben buraya t dediğim zaman burada t olur. beş t'yi görüyorsa on beş neyi görür? on beş de üç t'yi görür. üç t'yi görür. Dolayısıyla x'in x artı beş artı on beş yirmi yapar. X bölü x artı yirmi t bölü üç t oranına eşittir. T bölü üç t. Buradan x bölü x artı yirmi eşittir bir bölü üç olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir x artı yirmi olur. iki x eşittir yirmi. İstenen uzunluk x eşittir on birim olur.